Sevabın kazan Ramazan, Ramazan, hoş Ramazan.
Ramazan ayı hoştu, valla güzeldi. Ramazan her vakit Ramazan. Tamam oruç olasan, itaat edesen dine, Allah'ın yolunu tutasan.
Kerkük'te Ramazan ayı çarşılarda kendini hissettirmeye devam ediyor. Şehirdeki pazarlar adeta bir renklilik ve bereket içinde dönüşüm yaşadı.
Azan okundu, kalkın namaza. Azan okundu, kalkın namaza. Öde bu borcu bırakma kaza.
Yılın bu özel döneminde pazarlarda satışa sunulan yiyecek ve içecekler müşterileri bekliyor. Ramazan'a özgü besinler hem yerel halkın hem de misafirlerin ilgisini çekiyor.
Vallahi elhamdülillah bu Ramazan yani sen bildiğine göre kıştadır, aziyet yoktu içinde. Ve biz duamız oldu inşallah oruç olmayan olsun. Elhamdülillah yani ecva sərindir. Demirsən yani sıcaqdır, oruc olmaslar. İşte indi bildiğine göre bazar geceler de açılır. Yani aləm sabah gələ bilməsə oruçdur, elə bili gecə gəlsin. səkkizdən açıqdır bazar, bir gecəyə qədər, on iki buçuğa qədər bazar kamil açıqdır.
Ramazan ayı hoştur. Yani dünya çok hoştur. Ne sıcaktı ne soğuktu, orta değil. Alem ne his etmirim. Çok hoştur. Vallahi pazar zayıftı. Pazar bir kez vurgundu. Şimdi on beş gün yetti, on beş gün kaldı. on beş günden sonra yani çerezat, çiklet, et, met, bu bayram eşyaları bu on beş günde inşallah olunur.
Kerkük'ün kültürel zenginliği Ramazan ayında daha da belirginleşiyor. Farklı etnik grupların ve dini inançların bir arada yaşadığı bu şehirde Ramazan ayı adeta birlik ve beraberliğin simgesi haline geliyor.
Vallahi Ramazan çok iyi geçir. Xasdan bir dünya sərindir. Yani o bir aziyet meziyet yoktu. Bayrama yakın oldu. E, bayram çerezatıdır. E, bayram asbabıdır. E, alem daha başlar külçe mülçe hazırlığına. E, çok güzel geçir. Allah hayırlı etsin. Hayırlı Ramazan, hayırlı bayram olsun.
Yəni xoşluğu budur, təravihə gedirik, hepimiz bir yerdəyik, fəcr namazında hepimiz bir yerdəyik, çayxanalarda otururlar, hepsi bir yerdədir. Ünsüriyyət yoxdur, şey yoxdur. Hər kəs öz şeyinə dalıbdır, yəni öz gününə dalıbdır. İşte bir də bizim yəni bazarımız işimiz turşudur. Bilirsən Ramazanda biraz e, aləm ac olur, e, susuz olur və bunlar biraz iştahlıdır. E, işimizdə məsələn turşu şeyi, evet.
Vallahi güzel bir Ramazan'dı. Güzel serin. Yani bugün ayın on altısı Ramazan'ın çok yani sert bir Ramazan'dı. Güzel bir Ramazan'dı. Hoş bir Ramazan'dı. Yani hiç böyle olmayıptı bu yıl ki. Güzel bir Ramazan hamdolsun.